Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lasiyemalar. onuncu sözün bir cihette esası ve yirmi sekizinci sözün Arabi ikinci makamıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kainatın bütün zerratı müştemian ve münferiden lisan-ı acz ve fakriyle vücub-u vücud ve vahdetine şehadet ettikleri sani hakime hamdler, senalar, şükürler olsun. Ve kainatın tılsımını açıp ayatını keşf ve beyan eden Resulü ile âl-ü ashabına ve sair enbiya ve mürselin ihvanına ve ibad-ı salihine salatu selamlar olsun. Arkadaş, tabiat ve esbab bazı insanlara şükür kapısını kapatıp şirk ve küfür kapısını açmıştır. Halbuki şirkin temeli sayısız muhalattan kurulmuş olduğundan haberleri yok. O muhalattan bir taneyi beyan ederim, edeyim ki şirkin ne kadar fena bulunduğunu kör gözleriyle görsünler. Şöyle ki, şirk sahibi cehalet sarhoşluğunu terk ve ilim gözüyle küfrüne baktığı zaman o küfrü iman ve izan edebilmek için bir zerre-i vahideye bir ton ağırlığında bir yük yükletmeye ve her zerrede sayısız matbaaları icat edip tabiat ve esbabın eline vermeye ve bütün masnuatta, bütün sanat, bütün sanat inceliklerini tabiata ders vermeye mustar ve mecbur olur. Zira hava unsurundan mesela her bir zerre bütün nebatlar, çiçekler, semereler üstünde konup bünyelerinde vazifesini yapmak selahiyetindedir. Eğer bu zerreler yaptıkları vazifelerde memur olup Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesine tabi oldukları kafirane inkar edilirse, o zerre herhangi bir bünyeye girse, o bünyenin bütün cihazatını keyfiyetiyle teşekkülünü bilmesi lazımdır. Bu bilginin o zerrede bulunmasını ancak o kafir itikad edebilir. Mahaza bir semere bir şecerenin bir misali müstağarıdır ve o semeredeki çekirdek o şecerenin defteri amalidir. O ağacın tarihi hayatı o çekirdekte yazılıdır. Bu itibar ile bir semere şecerenin tamamına, belki o şecerenin nevine, belki küre-i arza nazırdır. Öyleyse bir semerenin sanatındaki azamet-i maneviyesi arzın cesameti nispetindedir. O zerreyi sanatça havi olduğu o azamet-i maneviye ile bina eden arzı haml ve bina etmekten aciz olmayacaktır. Acaba o kafir münkir kalbinde böyle bir küfrü taşımakla akıl ve zeka iddiasında bulunması kadar bir ahmaklık var mıdır? Arkadaş, her bir şey için iki suret ve şekil vardır. Biri maddiyedir ki adeta bir gömlek gibi her şeyin vücuduna göre kaderin takdiriyle biçilmiş şu görünen suretlerdir. Diğeri makuledir ki bir şeyin yaşadığı bir ömürde mürûr-ü zamanla değiştirdiği muhtelif maddi suretlerin içtimaından tasavvur edilen bir sureti vehmiyedir.
Bir ateşin süratle tedvirinden hasıl olan daire-i vehmiye gibi her şeyin tarih hayatını bildiren ve kadere medar olan ve mukadderat-ı eşya denilen şu ikinci suret makuledir. Suret-i maddiye itibarıyla, itibariyle her şeyin bir nihayeti bir gayesi olduğu gibi suret-i maneviye itibariyle de bir nihayeti ve gizli bazı hikmetler için bir gayesi de vardır. Binaenaleyh her şeyin suret-i maddiyesinde kudret-i Rabbani ustadır, kader mühendistir. Suret-i maneviyesinde ise kader mistardır, yani teşekkülatın çizgilerini çizer. Kudret mastardır, yani o çizgiler üstünde yapılan teşekkülat kudretten südur eder. Ey kafir, bunu işittikten sonra iyice düşün. Bir zerreye bir terzilik sanatı öğretmeye kudretin var mıdır? Kendine halık ittihaz ettiğin tabiat ve esbab, her şeyin muhtelif ve mütenevvi suretlerini biçip dikmesine kudretleri var mıdır? Bak ey gözden mahrum kafir, şecere-i hilkatın semeresi ve kuvvet ve ihtiyarca esbaptan üstün olan insan, terziliğin bütün kabiliyetlerini, bilgilerini cem edip, dikenli bir şecerenin azalarına uygun bir gömleği dike, dikemez. Halbuki Sani Hakim her şeyin her şeyin neması zamanında pek muntazam, cedid ve taze taze gömlekleri ve yeşil yeşil huleleri kemal-i sürat ve suhuletle yapar, giydirir ve subhanallah. Evet, münezzehtir her şeyin vücudu emrine bağlı olan Allah münezzehtir. Her şeyin iç yüzü elinde bulunan Sani münezzehtir. Bütün mahlukata merci olan Sani münezzehtir. Arkadaş, her bir mevcudun üstünde Sani Ahad ve Samed'in bir sikkesi, bir hatemi olup, o mevcudun Sani Ahad ve Samed'in mülkü ve eseri sanatı olduğuna şehadet ediyorlar. Evet, gayr-ı mütenahi ahadiyet sikkelerinden ve samediyet hatemlerinden yalnız bahar mevsiminde sayfa-i arza darb edilen sikkeye bak ki, şu zikredilecek müteselsil fıkralar, cümleler o sikkeyi güneş gibi gösteriyorlar ve izhar ediyorlar. Evet, sayfa-i arzda pek garip, hakimane bir icat görünüyor. Bu görünen icadın gösterdiği kuvvet ve faaliyeti görmek istersen, şu gelen fıkralara dikkat et. bir. O icat fiili pek azim ve geniş bir sehavet-i mutlakadan geliyor. iki. Bir suhulet-i mutlaka ile bir kuvvet-i mutlakadan çıkıyor. üç. Mutlak bir intizamla sürat-i mutlakadan meydana geliyor. dört. Mevzun ve mizanlı olarak bir vüs'at-i mutlakada bulunuyor. beş. Güzel bir eseri sanat olmakla beraber mutlak bir ucuzlukta görünüyor. altı. Taalluk ettiği şeyler pek karışık olmakla beraber büyük bir imtiyaz mutlak ve adem-i iltibas ile yapılıyor. yedi. Mahalli taalluku gayrimütenahi olmakla beraber eserlerinde çirkinlik görülmez, ahsen şekilde husule gelir. sekiz. Efrad ve enva arasında bu'd-u mutlak ile beraber tevafuk-u mutlak var.
Arkadaş, bu fıkraların her birisi tek başına da o sikkeyi izhar etmeye kafidir. Bakınız, en harika bir sehavetle en harika bir hüsnü sanat, muhit bir kudretin hassasıdır. Ve intizamla beraber harika bir suhulet, hiçbir şeyden aciz olmayan muhit bir ilim sahibine mahsustur. Tartılmış gibi gayet mizanlı olmakla, olmakla beraber, mucizane bir sürat-i mutlaka her şey emrine ve kudretine teshir eden, teshir eden zata mahsustur. mahsustur. Nev'ilerin pek dağınık bulunmasından, pek geniş bir tasarruf ile harika bir hüsnü sanat, ilim ve kudretiyle her şeyin yanında bulunan zata hastır. Kesret ve mebzuliyet ile beraber her ferdin sanat itibarıyla kıymetdar olması, sonsuz bir zenginlikle gayrimütenahi hazinelere malik olan zata mahsustur. Efradın ziyadesiyle karışık olmasıyla beraber iltibassız ve fevkalade imtiyaz ve teşahhuslara mazhar olmaları, her şeye basir ve her şeye, her şeye şehit ve her bir fiili kendisini diğer bir fiilden men etmeyen zata mahsustur. Ve keza arzda dağınık bulunan efrat arasındaki uzaklıkla beraber suretçe, vücutça, teşkilatça aralarında husule gelen tevafuk, küre-i arz yedi tasarrufunda, ilminde, hükmünde, hikmetinde bulunan zata mahsustur. Ve keza nevin kesreti efradıyla beraber her ferdin harikulade bir hüsnü hilkate malik olması, kadir-i mutlaka hastır ki az çok, küçük ve büyük her şey ona nispeten birdir. Geçen fıkraların her birisinde her şeyin tek bir saniyenin sunu ve sanatı olduğuna delalet eden başka bir ayet daha vardır. Evet, sehavet ile kuvve-i iktisadiye arasında ve sürat ile mizanlı olmak arasında ve ucuzlukla kıymetli olmak arasında ve karışık olmakla mümtaz bulunmak arasında tezat vardır. Bu zıtları bir fiilinde cem etmek ancak kudreti hadsiz bir sani kadire mahsustur. Hülasa her bir fıkra tek başına hatem-i ahadiyeti izhara kafi olduğu takdirde fıkraların heyet-i içtimaiyesi pek zahir bir tarik-ı evla ile hatem-i ahadiyeti gösterir. İşte bu izahtan وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُونَ اللّٰهُ ayet-i kerimesinin sırrı zahir oldu. Yani o inatlı münkire Halık-ı semavat ve arz kimdir diye sorulduğu zaman çar çar Allah'tır diyecektir. Arkadaş, uluhiyet, risalet, ahiret, kainat arasında hakikatte telazum vardır. Yani bunlardan birisinin vücut ve sübutu ötekisinin de vücut ve sübutunu istilzam eder. Birisine iman, ötekisine de imanı icap ettirir. Evet, mesela her bir kelimesi bir kitabı ve her bir harfi bir satırı içerisinde tutan bir kitabın katipsiz vücudu mümkün değildir. Kainat kitabı da Nakkaş-ı Ezeli'nin vücubu vücuduna bağlıdır. Sarhoş olmayanlar ancak Nakkaş-ı Ezeli'ye iman etmekle kitabı kainata şahit olabilirler.
Ve keza pek çok sanat harikalarına ve nakış ve zinetlerin garaibine müştemil olan bir binanın bani ve sanisiz vücudu mümkün olmadığı gibi, bu alemin vücudu da sani'nin vücuduna tabidir. Dalalet sarhoşluğuyla sarhoş olmayanlar onu bunsuz tasdik edemezler. Ve keza deniz ve nehirlerin yüzünde şemsin aksini gösteren kabarcıklardaki güneşin parıltısı, şemsin vücudunu inkar etmekle mümkün olmadığı gibi, aklı bozuk olmayanlar için kemal-i intizam ile tahavvül ve teceddüd eden şu kainatın şuhudu, bani ve sani'nin vücubu vücudunun tasdikiyle olabilir. Çünkü şu muhteşem kainatı meşiyet ve hikmetiyle tesis, kaza Çünkü şu muhteşem kainatı meşiyet ve hikmetiyle tesis ve kaza ve kaderin düsturlarıyla tafsil ve adetinin kanunlarıyla tanzim ve inayet ve ve adetinin kanunlarıyla tanzim ve inayet ve rahmetinin namuslarıyla tezyin ve esma ve sıfatının cilveleriyle tenvir eden ancak ve ancak bani ve sanidir. Evet, Halık-ı Vahid kabul edilmediği takdirde kainatın zerrat ve mürekkebatı adedince sonsuz ilahların kabulüne mecburiyet hasıl olur. Ve aynı zamanda her bir ilahın şu kainatı halk etmeye kadir olması lazımdır, lazım lazımdır. Ve aynı zamanda her bir ilahın şu kainatı halk etmeye kadir olması lazımdır. Çünkü zihayatın her bir cüz'i, cüz'isi zevil hayatın küllüne yani umumuna bir fihristedir. Cüz'iyi halk eden külliyi de halk etmeye kadir olmalıdır. Ve keza ziyasız güneşin vücudu mümkün olmadığı gibi uluhiyet de tezahürsüz olamaz. Tezahürü ise irsal-i Resul ile olur. Ve keza haddi kemale baliğ olan en yüksek bir cemalin bilinmesi, görünmesi, gösterilmesi için Resullerin tarifi lazımdır. Ve keza kemali cemale baliğ olan kemali hüsnü sanat Resullerin delaletiyle olur. Ve keza rububiyeti amme ubudiyeti külliye ister. Bu da Zülcenaheyn Resullerin vahdeti ilahiyeyi halka ilan etmeleriyle mümkün olur. Ve keza bu hüsnü bu ve keza bir hüsn sahibinin isteği olmazsa ve bir ayna bulunmazsa ve tarif edici bir şahıs tavassut etmezse onun hüsnünün görünmesi, gösterilmesi mümkün değildir. Bu da ancak Resuller vasıtasıyla olur. Çünkü Resul ubudiyetiyle Halık'ın hüsnüne aynedir, risaleti cihetiyle de halka izhar ve ilan eder. Ve keza bir zatın cevahirle, zikıymet eşya ile dolu hazinelerini açıp halka göstermek ve arz etmekle o zatın kudretini, zenginliğini, saltanatını ilan etmek için ancak o zatın müsaadesiyle ve iradesiyle emir ve tayin edilmiş bir memur lazımdır. İşte o memur Resul'dür. Arkadaş, bu sıfatları haiz bu vazifeleri en mükemmel görebilecek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan başka alemde bir şahıs yoktur. En cami, en kamil, en fazıl o zattır. Tam tamına teşhir, tebliğ, tarif, tavsif, izhar, ilan eden o zattır. Aziz arkadaş, imanı billah ile ahiret imanı arasındaki telazuma geldik. Hazır ol, dinle. Bir sultan itaat edenlere mükafat ve isyan edenlere de mücazat etmezse saltanatı inhidama yüz çevirir ve keza bir sultanın sağında lütuf ve merhamet ve solunda kahr ve terbiye lazımdır.
Mükafat merhametin iktizasıdır. Terbiye de mücazatı ister. Mükafat ve mücazat menzilleri ahirettir ve keza yüksek bir hikmet ve adalet sahibi olan bir sultan, saltanatının şanını kusurdan saklamak üzere kendisine iltica edenleri taltif ve hakimiyetinin haşmetini göstermek için milletinin hukukunu muhafaza eder. Bu cihetlerin mühim bir kısmı ahirette olur. Ve keza lebalep dolu hazinelere malik ve sahavet-i mutlakaya sahip olan bir sultan için umumi ve daimi bir dar ziyafet lazımdır. Ve ayrı ayrı ihtiyaç sahiplerinin devam ve bekalarını ister. Bu da ancak ahirette olur. Ve keza bir cemal sahibi daima hüsn ve cemalini görmek ve göstermek ister. Bu ise ahiretin vücudunu ister. Çünkü daimi bir cemal, zail ve muvakkat bir müştaka razı olmaz. Onun da devamını ister. Bu da ahireti ister. Ve keza yardım isteyenlere yardım ve dua edenlere cevap vermek hususunda pek rahimane bir şefkat sahibi olan bir sultan ki edna bir mahlukun edna bir isteğini derhal yapar verir. Elbette bütün mahlukatın en büyük bir ihtiyacını kemal-i suhuletle yapar. Böyle umumi ve en mühim bir ihtiyaç ancak ahirettir. Ve keza icraatından, faaliyetinden anlaşılan pek harika bir ihtişam içinde bir saltanatı varken, milletinin içtimaları için yalnız dar bir misafirhane yapılmış. Daimi olarak milleti istiyap edemez, daima dolar boşalır ve bir imtihan meydanı alır ve her vakit değişir, tebeddül eder. Ve sultanın bazı asar sanatına ve ihsanatına bazı numuneler göstermek için meclisleri var, zaman zaman tahavvül eder. Bu vaziyet bu dar menzil ve meydan ve meşherden sonra daimi bir menzil, sabit saraylar, açık hazineler bulunup ve sakinleri sabit ve daimi kalacaklarına bilbedahe delalet eder. Ve keza dikkat sahibi bir sultan ki milletinin bütün amallerini, efallerini, hizmetlerini, hacetlerini tamamıyla yazar ve yazdırır ve mülkünde cereyan eden her bir hadise ve her bir vakanın suretlerini, fotoğraflarını alıp tespit ve hıfz ederse, elbette bu vaziyet bir muhasebenin, bir muhakemenin, bir mükafat ve mücazatın vuku'a geleceğine kat'i bir surette delalet eder. Ve keza mükafat ve mücazat hakkında tekrar ile pek çok vaatleri ve tehditleri olursa ve o vaad-ı vaid edilen şeyler kudretine ağır gelmezse ve o şeyler raiyeti için pek ehemmiyetli olursa, elbette söz verdiği şeylerde hilaf olmayacaktır. Çünkü hulfül vaat kudretin izzetine zıttır. Ve keza haddi tevatüre baliğ olan muhbirlerin ittifak ve icmalarına göre o muhteşem ve azim saltanatın medarı ve cevelangahı ancak ahiret memleketidir. Bu küçük menziller, meydanlar o azamete daimi bir mekan olamaz. Çünkü bu gibi zail, mütebeddil şeyler o müstekar saltanata makar olamaz. Evet, o sultan şu küçük menzilde ve meydanda çok şeyleri, içtimaları, iftirakları gösteriyor. Fakat bizzat maksat o şeyler değildir. Ancak ahiretin meydanı ekberinde vuku'a gelecek hallerin, emirlerin numunelerini göstermektir. Çünkü o mahşer-i azimde yapılacak muameleler bu küçük, bu küçücük numunelere göre cereyan edecektir. Demek bu menzilde gösterilen fani zail haller o alemde baki ve daimi semereler verecektir. Evet, o sultanın şu fani menzillerde ve korkunç meydanlarda gösterdiği hikmet, inayet, adalet, rahmet ve şefkatin fevkinde bir derecenin tasavvuru imkan haricidir. Elbette bu kadar yüksek ve geniş harika sanatlar, daimi mekanları, sabit meskenleri ve zevalsiz sakinleri isterler. İsterler ki o büyük hikmet ve adaletin hakikatlarına mazhar olsunlar. Ve illa şu görünen hikmet, inayet ve merhametin inkarı lazım gelir. Ve aynı zamanda bu kadar hikmetinden ve inayetinden zuhur eden fiiller sahibinin haşa zalim, gaddar, sefih olduğuna zehap edilir. Bu ise inkılab-ı hakaiki istilzam eder. Ve keza şu muvakkat menzillerin saltanat daimeye makar olacak bir şekle gireceğine pek çok deliller, bürhanlar vardır. Mahaza bu alemi icat edip öteki alemi icat etmemek ve bu kainatı vücuda getirip öteki kainatı getirmemek, bu dünyayı yaratıp öteki dünyayı yarat, yaratmamak imkanı yoktur. Çünkü rububiyetin saltanatı mükafat ve mücazatı ister. Ve keza sani alemin her şeyi içine almış ve her şeyi istila ve istiab etmiş bir rahmet-i vasiyası vardır. Validelerin hatta bir cihetle, bir cihette nebatatın evladına olan şefkatleri ve küçük zayıf yavrularının suhulet-i rızıkları o rahmet deryasından bir katredir. O bahr rahmetin azametiyle şu fani dünyada bu kısa ömürde şu kadar zahmet ve belalarla karışık zail ve gayri sabit olan şu nimetler ve ebedi bekayı isteyen insanlar arasında münasebet yoktur. Ve aynı zamanda iade edilmemek üzere zeval, nimeti nikmete, şefkati zahmete, muhabbeti musibete ve lezzeti eleme ve rahmeti zıddına kalbeder. Ve keza alemde görünen tasarrufattan anlaşılıyor ki, sani alemin pek yüksek celalli, izzetli bir haysiyeti vardır ki, ubudiyetle saniyi tazim etmeyenlerin veya istihfaf edenlerin tediplerini tehir ve imhal etse bile ihmal etmez. Ve keza o sultanın emirlerini, nehilerini kıymetsiz görüp iman ile imtisal etmeyenler ve ibadetle kendilerini sevdirmeyenler ve şükran ile hürmette bulunmayanlar için rububiyetin ebedi karargahında elbette bir dar mükafat ve mücazat olacaktır. Ve keza bütün mahlukatta görünen hüsnü sanatlar, intizamlar ve ihtimamlardan ve her şeyde takip edilmekte olan maslahat ve faydelerden anlaşılıyor ki, kainat tahtı tasarrufunda bulunan Sani Zülcelal'de pek büyük bir hikmeti amme vardır ki, itaat ile iltica edenlerin büyük taltif ve inamlara mazhar olacakları o hikmeti ammenin iktizasındandır. Ve keza görünüyor ki her şey layık mevkine vaz ediliyor ve her şey, her hak hak sahibine veriliyor ve her ihtiyaç sahibinin haceti istediği gibi yapılır. Ve her sual edenlerin matlupları bilhassa istidat lisanıyla veya ihtiyac fıtri lisanıyla veya ızdırar ve zaruret lisanıyla olsun cevaplandırılıyor.
Böyle eserleri görünen bir adalete bir mahkeme-i kübra lazımdır ki, rububiyetin hakimiyetiyle hukuk-u ibad muhafaza edilsin. Çünkü fani olan şu dünya menzili o büyük adalet-i hakikiyeye mas o büyük adalet-i hakikiyeye mazhar olamaz. Öyleyse o büyük sultan adil için bir cennet-i bakiye, bir cehennem-i daime lazımdır. Ve keza görünüyor ki bu alemin sahibi yaptığı şu kadar fiillerin delaletiyle harika bir sehavete sahip olduğu gibi, nur ve ziya ile dolu güneşler ve meyve ve semereler ile hamile eşcar ve ağaçlar misillü pek çok hazineler vardır. Binaenaleyh bu ebedi sehavet, tükenmez servet, ebedi bir ziyafetgahı ister ve devam ile muhtaçların da devam-ı vücudunu iktiza eder. Zira nihayet bir sehavet, harika bir kerem, daima halka ihsan ve inam etmek iktiza eder. Bu ise ihsan ve inamlara minnettar ve muhtaç olanların devam-ı vücutlarını ister. Ve keza şu mucizeli ve hikmetli ef'al-i kerimanenin tezahüratından anlaşılıyor ki, sani failin pek gizli kemalatı vardır ve daima o kemalatı enzar aleme arz ve teşhir etmek ister. Çünkü daimi bir kemal, daimi bir tezahür ile takdir edicilerin devam-ı vücutlarını iktiza eder. Çünkü adem-i mutlaka namzet olan insan kemalata kıymet vermez ve istihsan ve takdire bedel istisgal ve tahkir eder. Ve keza bu güzel müzeyyen münevver masnuatın sani için mücerret manevi bir cemal vardır. <clears throat> Ve onun o mahfi hüsn ve cemal için pek çok mahasin ve letaifi vardır ki kısa akıllarımız ile idrak edemeyiz. Ez cümle o cemalin kesif aynelerinden biri sath-ı arzdır. Bu sath-ı arz her asırda, her mevsimde, her vakitte daima tecelli etmekte olan o cilvelerin gölgelerini teşhir, tavsif, ilan ve izhar eder. Ve keza hakaik-i sabitedendir ki yüksek bir cemal sahibi bizzat kendi gözüyle ve bilvasıta başkasının gözüyle cemalini ve cemalinin ve bilvasıta başkasının gözüyle cemalini ve cemalinin inceliklerini görmek istiyor. Binaenaleyh cemal sermedi ve daim olursa behemhal onun inceliklerini gösteren aynelerinin, aynelerinin de ebedi ve daimi olması zaruridir. Çünkü baki bir hüsn fani bir müştaka razı olamaz ve zail ve fani bir aşkın ebedi ve baki olan mahbubuna muhabbeti adavete kalbolur. Evet, insan eli veya fehmi yetişmediği güzel bir şeyi kendisini teselli için takbih eder. Bu itibarla bu alem sani istilzam ettiği gibi sani de alemi ahireti istilzam eder. Ve keza bu alemin saniyinde pek rahimane bir şefkat vardır. Zira görüyoruz ki bu alemde yardım isteyen bir musibetzedeye kemal istirahatla yardım ediliyor. Dergah-ı izzete iltica eden kurtuluyor. Sual eden saillerin istekleri veriliyor. En adi bir hayatın sesi işitiliyor ve haceti kabul ediliyor. İşte böyle bir şefkat sahibi nevi beşerin en büyük, en lazım, en zaruri, şedid bir haceti hakkında bütün insanlar namına yaptığı duada İstediği cenneti ve saadet-i ebediyeyi ve ba'su ba'del mevti yapacaktır. Bilhassa o reis-i muhter muhteremin şu umumi duasına bütün zevil hayat, bütün mahlukat amin amin diyorlar. Bak o zat öyle bir maksat, öyle bir gaye için saadet isteyip dua ediyor ki, insanı ve bütün mahlukatı esfel-i safilin olan fenâ-i mutlaka sükuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan, abesiyetten, alay illiyin olan kıymete, bekaya, ulvi vazifeye, mektubat-ı samedaniye olması derecesine çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizar istimdatkarane ile istiyor ve öyle tatlı bir niyaz istirhamkarane ile yalvarıyor ki, güya bütün mevcudata, semavata, arşa işittirip vecde getirip duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Acaba bütün Beni Adem'i arkasına alıp şu arz üstünde durup, arş-ı azama müteveccihen el kaldırıp, nevi beşerin hülasayı ubudiyetini cami hakikat-ı ubudiyeti Ahmediye aleyhissalatü vesselam içinde dua eden, şu şeref-i nebi insan ve feridi kevn zaman olan Fahri kainat ne istiyor dinleyelim. Bak kendine ve ümmetine saadet-i ebediye istiyor. Beka istiyor, cennet istiyor, hem mevcudat aynelerinde cemallerini gösteren bütün Esma-i Kutsiye ilahiye ile beraber istiyor. O esmadan şefaat talep ediyor, görüyorsun. Eğer ahiretin hesapsız esbab-ı mucibesi delail-i vücudu olmasaydı, yalnız şu zatın tek duası baharımızın icadı kadar Halık Rahim'in kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Demek nasıl ki o zatın risaleti şu dar imtihanın açılmasına sebebiyet verdi, levlâke levlâke lemâ halaktul eflak sırrına mazhar oldu, onun gibi ubudiyeti dahi öteki dar saadetin açılmasına sebebiyet verdi. Allahümme salli ve sellim ala zalikel habibil habibillezi huve seyyidül kevneyni ve fahrul alemeyn ve hayatud dareyn ve vesiletü saadeteyn ve zülcenaheyn ve resulü sakaleyn ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Amin. Ve keza bu alemin geliş ve gidişatında ve bütün mahlukatın bir hedefe sevkinde ve semavi süfli bütün ecramın bir kudrete bağlı ve musahhar olmasında pek büyük bir saltanat eseri görünüyor. Ve bundan anlaşılıyor ki bu mevcudatta tasarruf eden sani'nin azim rububiyetinde harika bir saltanatı vardır. Halbuki bu dünya menzili tahavvülata zevale maruzdur. Sanki misafirler için yapılmış bir handır ki daima dolup boşalıyor. Ne kendisinin sabit bir şekli vardır ve ne de içinde oturanların bir kararı vardır. Ve sani alemin garip ve acip sanatlarının numunelerini teşhir ve ilan için tahavvülden hali kalmayan bir meşherdir. Bu itibarla o handa ve o meşherde içtima eden insanlar sabit kalacak değiller. Çünkü meskenleri sabit değildir. İşte bu hal ve şu vaziyet bu fani menzilden sonra o sermedi saltanata karargah olmak üzere sabit, baki, ebedi, sermedi saadetlerin, cennetlerin ve sarayların olacağına kat'i bir delaletle şehadet eder. Çünkü fani bakiye makam ve medar olamaz. Çünkü fani bakiye makam ve medar olamaz.
Evet, bir melikin gelip giden misafirleri için yolda yaptığı şu menzile ve o menzilde oturan misafirlere, misafirlere bakıldığı zaman görülüyor ki, milyonlarca lira ile yapılan o menzil pek az bir zaman içindir. Ve ondaki zinetler, kıymetli şeyler hep suret ve örneklerdir. Ve misafirler o nefis taam ve yemeklerin yalnız tadına bakıp karınlarını doyuracak derecede yemiyorlar. Ve her bir misafir hususi makinasıyla o menzildeki zinetlerin resimlerini alırlar. Ve Malik'in de gizli memurları onların bütün harekat, efal ve muamelelerini yazıyorlar. Ve o melik her mevsimde milyonlarca o zinetleri, o güzel şeyleri yeni gelecek misafirler için tahrip ve tecdid ediyor ve hakeza pek çok garip ve acip şeyler görünüyor. İşte bu vaziyet gösterir ki o muvakkat menzil sahibinin pek yüksek kıymetli menzilleri, daireleri ve ebedi sermedi sarayları vardır. Bu küçük menzilde görünen şeyler, haller misafirleri ebedi menzillerdeki yüksek şeylere teşvik için gösterilen numunelerdir. Kezalik bu dünya menzilinin ve içinde oturan insanların ahvaline dikkat edilirse anlaşılıyor ki bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Dar-ı Selam menziline davetlisi olan mahlukatın içtimaları için bir han ve bir bekleme salonudur. Bu dünya menzilinde görünen leziz şeyler lezzet ve zevk için değildir. Çünkü visallerinin lezzeti firaklarının elemine mukabil gelmez. Mahaza o lezzetlerden hiç kimse tam manasıyla muradına nail olamaz. Ya o lezzetlerin ömürleri kısa olur veya insanın ömrü kısa olduğundan muradına yetişemez. Ancak o lezzetler ve o nefis şeyler ibret ve şükre sevk içindir. Çünkü onlar Cenab-ı Hakk'ın ehli iman için cennetlerde ihzar ettiği hakiki nimetlere numunelerdir. Ve o müzeyyen masnuat-ı faniye fena ve adem için değildir. Ancak onların suretleri ve misalleri, manaları, neticeleri alınır, alemi bekada ehli beka için ebedi manzaraların yapılmasına medar olur. Yahut ebedi alemde sani ebedi istediği şekillere sokar. Çünkü o masnuat beka içindir. Onların o zahiri ölüm ve fenaları vazifelerinden terhistir, idam değildir. Evet, onların ölümleri fena olsa bile yalnız bir cihetten fenaya gider, çok cihetlerden baki kalır. Mesela kudret-i ezeliyenin yarattığı şu gül çiçeğine bak. Evet, nasıl bir kelime ağızdan çıkar çıkmaz zahiren fenaya giderse de Allah'ın izniyle kulaklarda, kağıtlarda, kitaplarda milyonlarca timsalleri kaldığı gibi akıllarda da akıllar adedince manaları kalır. Kezalik o gül kısa bir zamanda vazifesi tamam olur olmaz solar, ölür, gider ama onun gören bütün insanların kuvve-i hafızalarında ve halefiyle hamile olan tohumlarında suretleri, manaları bakidir. Demek o gülün tohumu olsun, kuvve-i hafızalar olsun, o gül çiçeğinin suretini, zinetini, menzilini hıfz için sanki birer fotoğraf ve bekası için birer menzildir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.